Evet, Cihangir ilk defa metroya biniyor. Çok heyecanlı. Cihangir ilk defa Fatma ablasıyla metro turu.
Yok, ilk defa ben değil.
Metro turu yapacağız. Hadi gidelim Cihangir. Ne var? Gel koş koş koş. Ay bekleyin beni beni. Durun durun. Ay koştular. Koşmayın durun. Aa, metro gelecek şimdi. Cihangir metroda kayboldu. Bulamıyoruz. Nerede Cihangir kız? Aa, korkuyorum korkuyorum dedi. Kaçtı mı acaba? Şu kapıdan mı kaçtı acaba? Nereden kaçtı? Of. Nerede ya? Bulamıyoruz. Ay, buralarda çok sessiz.
Sayın yolcularımız, istasyonlarımızda ve peronlarımızda sigara içmek yasaktır.
Ah. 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 Ah.
Sağlıklı ve temiz bir ortam için anlayışınızdan dolayı teşekkür eder.
Nerede bunlar ya?
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları.
Es, ay kız neredesiniz siz kız?
Dear passengers, smoking is prohibited in our stations and on our platforms.
Sizi arıyor sabahtan belli. Cihangir neredesiniz siz? Ay inanmıyorum size. Şşt, siz kayboldunuz zannettim.
Thank you for your understanding of maintaining a healthy and clean environment.
Birazdan geliyor. Metro geliyor. Metroya bineceğiz birazdan. Ay bu adam da ne konuşuyor böyle?
The Turkish State Railways wishes you a pleasant journey.
Cihangir.
Her yer Cihangir.
Konuşsun.
Her yer Cihangir, biz kaçalım.
Ay ay kız. Ay metroya binmiyorlarmış. Kaçtılar ya. Çocuklar şurada bekleyelim. Şu sarı alanda. Gelin. Bakın kapı. Kapı buradan açılıyor. Bineceğiz.
Şaka yapıyorsun.
Yok canım. Cihangir heyecanlı mısın metroya bineceğin için?
Biraz gel buraya.
Ay çok heyecanlı Cihangir. Fatma sen?
Metro gelecek mi? Hayır.
Niye? Korkmuyor musun?
Çünkü daha önce bindim.
Cihangir heyecanlı mısın? Metroya binip gidiyoruz.
Emdiyim.
Evet.
Evet, heyecanlıyım diyor.
Heyecanlıyım. Ha, bakalım.
E, çok heyecanlıyım Cihangir. Çok heyecanlıyım.
Kuzu gidecek böyle yere yapıştı.
Nereye yapıştı? Yere mi yapıştı? Allah.
Tren.
Sen hiç korkmuyorsun sanki Cihangir. Ben daha çok korkuyorum. Ay birazdan bineceğiz.
Cihangir korkmuyormuş.
Birazdan bineceğiz metroya. Yeraltı burası.
Aynen yer altı.
Bak tren uçtu bile. Evet, düştü bile.
Bak böyle.
Kapıdan uzak dur, kapıdan.
Ama öyle yapmayalım çünkü
Kapıdan uzak dur. Geliyor metro.
bu sarı alanda bek.
Metro geliyor, çok yaklaştı.
Tren böyle yapıştı. Evet.
Ah kalk Cihangir yerden.
Yapıştı. Dur gel atletini koyalım gel.
Ha atletini koyun için hadi. Kötü duruyor. Videoda kötü duruyor bakın.
Ha.
Tren yapıştı.
Tren yapıştı.
Arkayı da koyalım.
Yapış yap.
Evet.
Evet şimdi trene binip nereye gideceğiz bakalım.
Yapış yap. Bak.
Sürpriz.
Bak boncuk var trende.
Kaybolacağız buralardan. Uzağa gidiyoruz.
Sürpriz.
Evet, ne var trende?
Aha geldi. Sesi geliyor.
Trende boncuk var. Evet, boncuk var.
Sesi geliyor metronun.
Evet.
Ben oğlum.
Evet Fatma ablasının kucağında binecekmiş metroya.
Evet, sesi geliyor. Hı?
Hah.
Evet.
Heyecanlı mısın Fatma?
Evet.
<laughs> Ay çok heyecanlıyız. Ay, geliyor, sesi geliyor.
Oo, sesi geliyor Cihangir.
<gasps> Sesi geliyor. Ha geliyor bakalım.
Geldi.
Oo geldi. Biniyoruz şimdi, inşallah boştur.
Başka geldi.
Oturmaya yer vardır inşallah.
Aa boş. Şura boştu.
Hadi gidiyoruz. Kapı açılacak şimdi.
Şimdi burada biraz bakın.
Evet geldi. Trenimiz geldi.
Aa, yine durmuyor bu ya.
Boş yerde durun. Boş yer bulunca oturun.
Başım döndü.
Ay başı dönmüş.
Evet.
Şimdi
Cihangir.
Cihangir buraya otur. Ha. Otur bak, tam senlik yer bulduk Cihangir.
Kafana dikkat et, tamam mı?
aynen öyle.
Aa, bunu. Ver.
Metrodayız. Şöyle tam.
Aferin. Sen de otur Fatma.
Evet hadi.
Hayır, ben buraya ne yapayım?
Sen de otur, sen de otur.
Benim kafam sığmıyor.
Sen otur.
Ha?
Kafam sığ.
Cihangir. <laughs> Boş yer yok muydu siz oturun?
Gidiyoruz. Ha yok.
Ha, Cihangir. Tutma oğlum, düşmezsin, tutma. Ver. Elini ver bana. Elini ver. Heh. Bırak orayı da. Bırak orayı. Heh. Böyle durabilirsin. Evet. <laughs> Cihangir'in sesi çıkmıyor. Sakın burada öyle hareketler yapma. Ha. Rezil oluruz.
Hmm.
Sakın öyle hareketler yapmasın değil mi Fatma? Şimdi birazdan bak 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 hareketlere bak. Gene yapmaya çalışıyor bak. Gene yapmaya çalışıyor. Ay biz hangi durakta ineceğiz? Bakalım.
Bir kargo teslimatı İstanbul Havalimanı. Nereye iniyoruz ki biz?
Kız şeyde ineceğiz.
Göktürk yerine mi?
Göktürk'te ineceğiz hani. Ha Göktürk'te kaç durak var? Ha evet.
Bir, sonra kargo teslimatı. Bir, iki, üç, dört. Dört durak var.
Ha, dört durak.
Aa iyi iyi var.
Dört durak sonra ineceğiz.
Esma bu arada
Cihangir dört durak sonra çok güzel bir yere gidiyoruz.
İniyoruz.
Evet.
Nereye? Zenginlerin yerine.
<laughs> Zenginlerin yeri mi? Öyle. <laughs>
Esma bir çekilsene be.
Ay, ay sallanıyor bu. Niye sallanıyor kız bu? Aa, sallanıyor bu.
Tamam.
Cihangir, ay sen Cihangir'den betersin kız. Nasıl hareketler yapıyorsun öyle? Bu Cihangir'den, anam bu Cihangir'den beter. <laughs> Kız Cihangir seninle niye takıldığı belli.
O da yapacağım.
Ah bu da yapıyor bak. Cihangir. Bu ne yapıyor? Fatma ablan ne yapıyor Cihangir ya böyle? Baksana şu hareketlere.
Oo, sen daha değil misin?
Bak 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 Cihangir.
Ha?
Ay inanmıyorum Cihangir, ne yapıyorsun? Yapma oğlum.
Hayır ama hayır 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 hayır. hayır. Şey.
<coughs> Yapma yapma dur.
Bir anda böyle
Cihangir ya burada da durmuyor ya Cihangir. Tırmanacak yer buldu burada da kendine. Baksana kaplan gibi duruyor aynı. <laughs>
Aşkım çok pardon. Yani.
Ha? Baksana nerede ta ya? Baksana nasıl. Çok yüksekte Cihangir. Nasıl çıktı o? Oo. Bu da boy uzatıyor. Ha, ha. <laughs> Hareketlere bak ya Allah'ım ya, siz ne değişik insanlarsınız ya. Bu da kedi girmiş, girmiş, girmiş oraya kedi gibi. Kedi gibi girmiş oraya ya. Cihangir niye öyle kedi gibi oraya girdin? Masum'a bak ne kadar masum.
Evet.
Çok masum.
Evet.
Benim oğlum çok masum oldu ya.
Yani
Metrodan korktu. Ha?